Abi. Bu da yarım ceviz idi biliyor musun Yurdagül?
Bunu battık mıydı kız? Bu ikinciye mi
He.
Senin elindeki üç,
batırdı bu?
Bu, bu dördüncü.
dördüncü. Ama yarım ceviz bu.
He. He yarımı da bu.
Hı, geriden çek şöyle orayı.
Maşallah.
Hadi bakayım.
Maşallah maşallah. Tut tut kız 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 diyor diye Çiğdem teyze. Heh.
Kömelerimiz hazır değil.
Maşallah maşallah.
Hı.
Mahmut Bey yardımcı oluyor.
Öbürleri de oturuyor değil.
He.
Ramazan Bey mesçeyle resimle meşguldü. Çocuk da kaytarıydı.
Evet, Yasin, Ersin, Gamze, bak kışlık
Hı, şöyle.
Şu marayette şey kız öyle kuru çirkin görünüyor.
kömelerinizi yapıyorum.
Güzel görünüyor.
Bunlar yemeğe hazır, istediniz diye yapıyorum.
Evet. Asiye. Evet.
He.
Asiye Hanım karıştırıyor.
Güle güle yesinler. Güle güle Allah ağızladığıyla.
Amin. Al abi.
Bunu nereye takacağız?
Şu tarafa doğru da ip var bak abi.
Sık sık da takabilirim bak, tabi daha mes zaten.
Yağıyor.
Yurdagül öyle göster, öyle bandırıyorsun he mi?
He, böyle bandırıyor.
Al Mahmut abi.
Asiye üstünü kapatıyor.
Hmm.
Burada gül yatırıyor.
Ben çıkar diyorum.
Yavaş.
Nezaha götürüyor.
Bak ya.
Ha, Mahmut abi asıyor.
He, Mahmut abi takıyor.
En zor iş.
Ramazan abi de bakıyor.
Ramazan'da tekmeledi.
Bak.
<laughs> Neydi bu adam? Tekmelediydi değil mi?
Bu kancalara takılmış mı oluyor?
He.
Tepeledi.
Hı hı.
Evet. Komşum sığmadı mı?
Yok lan.
Yok.
Araya yit geçsin, araya yit.
Güzel konuş öyle konuşma.
Güzel konuşuyor daha ne desin?
Heh.
Yine var mı?
Al abi. Şu tarafa gideceğim Mahmut abi.
Yurdagül Hanım.
Söyle.
Şimdi bir de seni çekeyim.
Çek de kokutma demiş.